Parlayan Yıldızlar takımını hatırlıyor musunuz?
Sabahçıyım. Okula gelmişim serviste. Uyuyakalmışım. Mis gibi mis gibi kızartma kokuyor. ParlayanYıldızlar Takımı.
Bakın şimdi ne yapıyorlar?
Merhaba Beyza Nur, nasılsın?
Merhabalar, nasılsınız Gizem Hanım?
Orada kaç yaşındasın?
Arkadaşımla ikimiz de aşağı yukarı 10 yaşındayız. 4. sınıf.
Şimdi kaç yaşındasın?
Şimdi 25 yaşındayım.
Videodaki hangi kızsın?
Pembeli olan, kalkıp dans eden, şarkıyı söyleyen.
Pembeli. <laughs> Oyuncu olmuşsun galiba.
Küçük rollerde oynuyorum. Tiyatro yapıyoruz biz Konya'da. Özel bir tiyatro, sanathane.
Mesleğin oyunculuk.
Tiyatro. Yok, mesleğim diyetisyenlik.
Ha, diyetisyenlik ama oyunculuk da yapıyorsun.
O kızartmacı kız diyetisyen oldu.
<laughs> Şarkıyı sen yazdın değil mi?
Aha, ben yazdım. Mırıldanma gibi olur ya. Yakın arkadaşının yanında böyle şımarırsın. Aa, çok güzel oldu. Deftere dökelim. Küçüklükten beri de böyle şiirler, değişik şarkılar yazarım. O patladı.
Şu an arkadaş mısınız hala <laughs> diyorlar.
Maalesef. Arkadaş değiliz. <laughs> Çok fazla bir iletişimimiz kalmadı. Büyüdükçe de böyle yollar ayrılıyor ya.
Ha,
O zamandan bir soğuklaşmıştık biz zaten. Arkadaşım çok da fazla benimle alakalı bilgi verme deyince de şu an fazla konuşamıyorum onun hakkında.
okey. Video hangi şehirde çekildi?
Konya'dayız. <laughs> Hala Konya'dayız.
Konya. Grubunuzun adı ParlayanYıldızlar Takımı. Abi bu isim nereden çıktı?
Evet. Yine ben uydurduğum bir kelime. Yıldızlar çok güzel bir şey ya. Parlayan yıldızlar sanki tam bir böyle bir takım adıymış gibi geldi bana.
Grubu dememişsin, takımı demişsin.
Aynen. Çünkü yıldız takımı.
Aa, nereden aklınıza geldi bu videoyu çekmek?
Gerçekten o gün serviste uyuyakalmıştım. Bir de bizim okulumuz merkezde bir yerdeydi. Gerçekten o gün böyle bir koku geliyor. Huzur kokusu, böyle çay şıngırdaması, kahvaltı kokusu. Bugün böyle mırıldanıyorum arkadaşıma. Dedi ki çok güzel oldu ya. Bunu sınıfta söyle. Facebook'ta yeni açılma zamanları. Dedik bunu Facebook'a atalım. Sınıfta ilk başta söylediğimizde bayağı bir tepki aldık. Böyle çok güzel olmuş. Bir daha söyleyin. Bizi 8. sınıflar falan çağırıyor. Abiler ablalar çağırıyor ya bizi. Bizim şarkı neymiş böyle diye.
Ünlü oldunuz yani okulda.
İlk orada ünlü olduk zaten. İlk başta aslında okulda çekildi. İlk beden eğitimi kıyafetlerimizleyiz zaten. Çok beğenmedik onu çünkü okul ortamı sesli olunca. Sonra arkadaşımızın evine gittik. Orada çekmeyi denedik. Ve video uçtu yani bir anda. 4,5 milyon falan izlenme aldı.
Uf.